Partisi, evet, yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir tarihi itibariyle, yani Zafer'in yıl dönümünde e, Ankara'ya e, müracaatını yapıp otuz Ağustos'ta e, tescillenmiş, e, adı gibi zaferlere koşacak olan, inancımız bu yönde olan bir parti. Çizgimiz nedir? Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğini savunan, artık e, sözde değil özde milliyetçi tavırları bünyesinde barındıran siyasi bir e, mekanizma. Bu mekanizmayı Çanakkale'de e, daha önce gerek politik gerek apolitik insanlarla birlikte e, kurduk. E, yavaş yavaş e, sahaya inmeye başladık. Takdir edersiniz ki e, Türkiye genelinde çok fazla siyasi parti e, kurulmuş vaziyette. Lakin bizi onlardan birçoğundan ayıran en büyük özellik ciddi anlamda çizgisel e, noktaları olan, bu noktalarda e, önemli çalışmalara sahip olan bir teşkilat olmamız. Gerek Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ, gerekse ekibi bu konularda gayet deneyimli, e, tecrübeli ve bizler de e, onlarla beraber yürümekten e, onur duyan e, taşra teşkilatlarıyız.
Arkadaşlar, değerli Çanakkale il üye arkadaşlarımız ve değerli Çanakkale yerel basın mensubu arkadaşlarımız, öncelikle biz hoş geldiniz kadar siz de hoş geldiniz. E, Teşekkür ediyoruz. E, Bizim burada bulunmamızın nedeni e, değerli Hasan Başkanımıza destek olmak. E, Çanakkale'de olması gereken e, parti ağırlığı demeyeceğim, e, e, ortak e, Türk şuurunun artmasına yardımcı olmak. E, ülkemizin geçtiği bu zor dönemde e, e, Türk ulusunun gerçek ve e, tek temsilcisi olduğunu iddia ediyoruz. Onu vurgulamak için buraya geldik. E, konuşmama ben daha sonra devam edeceğim. Önce arkadaşlarımı tanı, e, kendilerini tanıtsınlar. E, Hasan Basri Akşener Bey ve Ferruh Özkan Bey, ikisi de Genel İdari Kurulumuzun değerli üyeleri. Kısaca kendilerinden bahsetsinler. E, ben sözü şimdilik onlara bırakıyorum.
Ya ben e, geçen e, sene Mayıs şey e, Şubat ayından beri hocayla, Ümit Hoca'yla tanışıklığım oldu. Siyasete hiç girmemiştim daha öncesinde. Beni ziyaret etmişti. O şekilde e, bu şeye başladık. Ben Meral Akşener'in kayınbirader oluşumla alakalı bir E, tartışma platformunda bulunmuş olduk. Kendisi de beni o şekilde e, yanına çağırdı yani. Bir şekilde konuştuk, sohbet ettik. Neden beni destekledin demişti. E, ben de e, sizi e, kendime yerime koydum, empati kurdum. Sizinle aynı görüşte oldum. O yüzden e, sizi destekledim demiştim. Ben iktisat mezunuyum normalde, örgün öğretimde. Sonra kamu yönetimi dört sene dışarıdan okudum. Sonra dört sene tarih e, okudum. E, siyaset kulvarında işte bir şekilde e, yani bir davet şeklinde kendimizi bulmuş olduk.
Teşekkür ederim ee, Sayın Genel Başkan Yardımcıma. İsmim Ferruh Özkan. bin dokuz yüz elli yedi Batı Trakya'nın Gümülcine şehrinde dünyaya geldim. Ve bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Türkiye'ye gelmiş bulundum. Netice itibariyle e, Türkiye'de e, var olan Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneğimiz bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulmuş ve yirmi iki Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte tarih olarak veriyorum. Bu derneğimizin bir üyesi olarak o gün bugündür.
Ee, beş diyene bej diyorsunuz, gerçek Trakyalısınız.
Teşekkür ederim başkanım, sağ olun. <laughs> Nasıl derler, aslını inkar etmek <laughs> yakışmazmış derler ya.
Yok, orada belli zaten.
Biz bir de H'yi konuşmuyoruz biliyorsunuz Trakyalılar.
E ben de Vodinalıyım zaten.
<laughs> E, evet. Neticede e, o gün bugündür Batı Trakya Derneği'nin bir üyesi olarak devam ederken aktif olarak Türk-Yunan ilişkilerinde kırk beş yıldır o gün geldiğimden beri bir faaliyet göstermekteyim. Neticede iki bin dokuz yılında Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği'nin genel başkanlığını üstlendim. Ve bu, e, dönemde çok önemli, e, bilgiler elde ettim. Hakikaten Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği bir